Çok güzel.
Hocam teker teker mi?
Hayır, hayır, sen de bak.
Hatta daha ilk etkinlikten birbirimize çok kolay ısındık. Çok farklı şehirlerden gelmemiz olsun, farklı kültürlerimiz bile olabilir. Bunlar olmasına rağmen çok kolay kaynaştık ilk etkinlikten. Çünkü etkinlikler bizim için çok eğlenceli ve çok mutluluk verici derecede geçiyordu. Bu anlamda bizi çok motive etti ve birbirimize daha çok kaynaştığımızı düşünüyorum. O yüzden kaynaşmada çok problem yaşamadık.
Sanki bilimsel araştırma yapıyoruz. Büyüteçle yere bakıyoruz.
Erciyes'teydik. Mesela dün Anadolu yer sincaplarını inceledik. Onlar hakkında bilgi öğrendik. Onları nasıl tanırız, nasıl mesela DNA yapılarını alırız, nasıl numara veririz gibi bilgiler öğrendik. Daha sonra mesela ondan önce bir vadiye gitmiştik. Mesela orada da kuşlar gördük. Orada farklı vahşi kuşlar gördük. Onları tanıdık. Onlar hakkında bilgi öğrendik diyeyim. Ve böyle doğal bir ortamda olmak bizi de çok mutlu etti. Çok da eğlendik orada. Farklı fotoğrafçılık eğitimi aldık mesela. Daha sonra Erciyes'in tepesinde olan kültürleri, hangi kültürlerden geçmiş gibi etkinlikler yaptık. Daha sonra mesela dün gece kelebeklerini inceledik. Bir lamba kurup onların gelmesini bekledik. Daha sonra onları inceledik. Bugün sabah da bununla ilgili bir etkinlik yaptık.
Sanayicimizi buraya davet ederek onların üretim esnasında ne tip hatalar
Benim en çok hoşuma giden yer sincaplarını incelediğimizdi. Yer sincabının nerede ne zaman yaşadığını, ekolojik sistemdeki yerini, jeolojik yapısını, hangi